Bizimle vatanseverlik hususunda tartıya çıkmaya yüzleri olmayanların düne kadar altılı masada kimlerle nasıl can ciğer kuzu sarması halinde bulunduklarını, işbirliği yaparak nasıl demlendiklerini, PKK'ya nasıl selam saldıklarını tuttuğumuzu mu sanıyorlar? Öcalan İmralı'da yatıyor. Fakat DEM grubunda 57 Öcalan gölgesinin ayakta olduğuna niye görmüyorsunuz? Neden itiraf edemiyorsunuz? Cesetlerinin çiğnenmesinden bahseden aslan parçaları, bunlar bozkurt değil, aslan da olmaya niyetleri yok. Başka bir şey olmaya hevesliler. 1967 yılından bugüne kadar devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğüne ters bakan 339 bölücü milletvekilinin meclis çatısı altında görev aldığını size nasıl anlatalım? Bu sarih gerçeği daha nasıl açıklayalım? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milli iradenin tecelligahıdır ve adresi bellidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi gazidir, Türk milletinin kalbidir. Peki İmralı Adası neresidir? Nereye bağlıdır? Hangi ülkenin toprağıdır? Bir de şöyle sorayım. İmralı Adası Türk toprağı değil midir? Bu adadan vazgeçildi de bizim mi haberimiz olmadı? Basit bir akıl yürütmesiyle bazı siyasetçilerin eğer varsa düşünme melekelerini harekete geçirmelerini tavsiye ediyorum. Terörist başının Türkiye Büyük Millet Meclisi DEM Parti grubuna gelmesine itiraz ediyorlar da İmralı'da kalmasına niye tepki göstermiyorlar? Bu ne yaman bir çelişkidir. Bu nasıl bir izan eksikliğidir? Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İmralı Adası'nı egemenlik ölçeğinde ayırmak iflah olmaz bir ahmaklıktır. Terörist başının tecriti kalkarsa DEM Parti grubunda bölücü terör örgütünün eylemsel, pratiksel, amaçsal ve araçsal olarak bittiğini ve sonlandığını açıklamasından şimdiden rahatsızlık duyanlar, terörden geçinen, kandan nemalanan köksüzlerden başkası olmaz, olamaz. Ceset edebiyatı yapanlar, eğer kendilerine güveniyorlarsa buyursunlar. Terörle mücadele maksadıyla Mehmetlerimizin yanına gitsinler. Dağın başında nöbete girsinler. O zaman göreyim alayının ense tıraşını.
Cesedini ezmedikten sonra meclise gelemezmiş. Türkiye'nin her tarafında dolaşıyorlar. Ya siz cesetsizsiniz ya ruhsuzsunuz. Siz necisiniz?